Numaralanmış cümlelerin hangisinde mülakat türü ile ilgili bilgi yanlışı vardır diye sormakta. Cevap A seçeneği olacak. Konu bütün detaylarıyla ele alınmaz. Sadece toplumu ilgilendiren kısım ile ilgili bir mülakat yapılır. Cevap A seçeneği olacak. iki, üç, dört ve beş numaralı öncüller doğrudur. Söylev türünün özellikleriyle ilgili olarak verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Cevabımız C seçeneği olacak. bir numaralı öncülde söylenen doğrudur. iki numaralı öncülde söyleyişte vurgulara anlaşılmaz ve abartılı sözlere demiş. Burası yanlış olacak. üç numaralı öncülümüz doğru. dört numaralı öncül Hatip'in en önemli özelliği iyi bir eğitim almış olması ve toplum tarafından sevilen biri olması demiş. Buranın olmasına gerek yok. beş numaralı öncül doğrudur ve altı numaralı öncül doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Yukarıda birinci grupta verilen eserlerden hangisi ikinci gruptaki sanatçılardan herhangi birine ait değildir diye sormakta. Cevabımız A seçeneği olacak. Mavi Sürgün iki numaralı kısımdaki herhangi bir yazara ait değildir. Falaka Ahmet Rasim'e ait. Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'e ait. Çankaya Falih Rıfkı Atay'a ait. Politikada kırk beş yıl Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Cevap A seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangisinde gezi yazısı ile ilgili yanlış bilgi verilmiştir diye sormakta. Cevap E seçeneği olacak. Çünkü yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi'nin yazdığı eser Frankfurt Seyahatnamesi değildir. Ee, Fransa Sefaretnamesi olacak. Frankfurt Seyahatnamesi kime aittir? Ahmet Haşim tarafından yazılmış eserdir. Dolayısıyla cevap E seçeneği olacak. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilebilir? Toplumun her kesimini ilgilendirdiği gibi belli bir kitleyi de ilgilendiren tartışma türü olan açık oturumda maksat toplumu ilgilendiren meselelere ışık tutmak olmalıdır e, sözü getirilmelidir. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki parçada bahsedilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Gazetelerin ya da dergilerin belli sütunlarında güncel konuları bir görüş ve düşünceye bağlayarak ironik, nükteli ve yer yer alaysamalı bir dille yorumlayan yazılardır. Bu türde yazar ele aldığı konuyu kanıtlamak zorunda değildir. Okuyucu, okuyucu da yazarın görüşlerine inanıp inanmamakta serbesttir. Gazete ve dergi yazısı olması, güncel konuları işlemesi ve kanıtlamak zorunda olmamasından dolayı cevap B seçeneği fıkra olacaktır.
Yazarlarıyla verilen bu eserler aşağıdaki türlerden hangisinin örnekleridir? Behçet Necatigil, Edebiyatımızda İsimler Sözlüğü, Şevket Süreyya Aydemir, Tek Adam, İkinci Adam, Mithat Cemal Kuntay, İstiklal Şairi Mehmet Akif Ersoy. Verilen eserler D seçeneğindeki biyografi türüne ait eserlerdir. Cevap D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki türlerden hangisinde anı türüne özgü niteliklere rastlanmaz? Cevap C seçeneği vakainame olacak. Çünkü bunlar resmi tarih yazılarıdır. O yüzden burada e, kişisel düşüncelere yer verilmez. Bir fıkradan alınan yukarıdaki parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Okuyucu ile sohbet havasına sahip bir anlatımı vardır. Güncel konular üzerine yazılmıştır. Düşünceye dayalı bir yazı türünün özelliklerini yansıtmaktadır. Tartışmacı anlatım tekniğinden faydalanılmıştır. Doğru. Cevap C seçeneği olacak. Fıkralarda kanıtlayıcı anlatım ön planda tutulmaz. Ee, okuyucu bu e, ileri sürülen düşüncelere inanıp inanmamakta serbesttir. Yazar da herhangi bir kanıtlama zorunluluğu içerisinde değildir. Bu yüzden cevap C seçeneği olacak. Bu parçada verilen ilgili boşluğa aşağıda verilen eserlerden hangisi getirilemez? Birinci boşluk Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı kitabı olacak. İkinci boşluğa Katip Çelebi'nin yazdığı Cihan Nüma gelecek. C şıkkı yani. Evliya Çelebi'nin olduğu kısma Seyahatname adlı eser gelecektir. Burada Sefaretname yazılmış. Bu yüzden cevap D seçeneği olacak zaten. Diğer boşluğa da Nabi'nin Tuhfetül Harameyn ve İzzet Molla'nın Mihnet Keşan adlı eserleri gelecektir. Cevap D seçeneğidir. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metni okuduktan sonra şıklara baktığımız zaman gezilen yer anlatırken kronolojik bir sıra izlenmiştir. Doğru. Gezilen yerin coğrafi özelliklerinden söz edilmiştir. Doğru. Gezilen yerin tarihi kalıntılarına değinilmiştir. Doğru. Gezilen yerdeki günlük yaşam anlatılmıştır. Hayır, günlük yaşama dair bilgi verilmemiş. E seçeneğinde ise gezilen yerdeki insanların zamandan nasıl etkilendiği belirtilmiştir. Buna da ulaşılmakta. Cevap D seçeneği olacak. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sorular ve öğrenciler doğru biçimde eşleştirilmiştir? Cevap A seçeneği olacak. Çünkü bir numaralı soruda Oğuz Atay ışın tedavisine ne zaman başladı diye sormuş. Şule ise ışın tedavisine on yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedide başlamıştır şeklinde cevap verdi.
İkinci soruda Oğuz Atay'a, Oğuz Atay'a İstanbul'dan mektup gönderenler arasında kimler vardır? Fırat, Berber İlhami ve Engin Ardınç mektup gönderenler arasındadır şeklinde cevap verdiği için. üç numaralı soruda Oğuz Atay hangi tarihte ameliyat olacaktır? Derya cevap olarak yirmi dört Aralık'ta ameliyat olacaktır şeklinde cevap vermiştir. Dördüncü soruda Oğuz Atay ameliyata girmeden önce hangi hazırlıklar yapıldı? Serra buna cevap olarak ameliyata girmeden önce tıraş edildi, takke giydirildi, iğne yapıldı ve önlük giydirildi şeklinde cevap vermekte. Son olarak da beş numaralı cümledeki soruya Halim'in verdiği cevap, uyuyacağı için ölse bile hiçbir şey duymayacağı düşüncesi kendini iyi hissettirdi cevabıyla şıkkımız A seçeneği olacak. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cevap D seçeneği olacak. Dış ortam hakkında bilgi verilmemiştir diyor ama bugün hava yağmurlu ve puslu diyerek dış ortam hakkında bilgi verilmiştir. O yüzden cevap D seçeneği olacak. Anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Doğru, metni zaten okuduğumuzda anlamını bilmediğimiz bir kelime yok. Samimi bir anlatım var. Kendi kendine konuşma havası, hayırdır inşallah nereye gidiyorum diye kendi kendine söylenmesi dışa dönük günlük örneğidir. Doğru. Cevap D seçeneği olacak. Bu parça ile ilgili olarak verilen yargılardan hangisi doğrudur? Cevap Edirne seçeneği olacak. Çünkü birinci kişi anlatım kullanılmıştır. Evet, burada saklambaç oynamaya karar vermiştim. O gece tüm şanssızlığım üzerimdeydi gibi kendi yaşadığı ve kendisinin anlattığı bir yazı türüdür. Kişisel hayatı ile yaşanmışlıklar anlatılmıştır ile anı türüne örnek verilebilir. Zaten aynı şeyleri kastetmektedir. Burada yazar sıcak bir yaz gecesiydi diyerek anıya dair zaten bir e, kopya vermiş. O yüzden cevabım E seçeneği bir, iki, üç olacak. Aşağıdakilerden hangisi e-posta ve mektubun ortak özelliklerinden değildir? Her ikisinde de yazılış amacı ve kime yazılacağı önceden belirlenir. Doğru. Selam, sevgi, saygı sözcükleri içerikten sonra yazılır. Doğru. Hitap, tarih, ad, soyad, imza, adres her ikisinde de bulunur. Doğru. İlk defa yazıyorsa yazan kişi kendini tanıtır. Doğru. Cevap E seçeneği olacak. Muhataplarına ulaşma yolları her ikisinde de aynı biçimdedir demiş. Hayır, birisi elektronik ortamda giderken diğeri bir kişi vasıta yoluyla ulaş, ulaşım yapılmaktadır. Bu yüzden cevap E seçeneği olacak.
Bu sözleri söyleyen bir yazar aşağıda verilen türlerin hangisinde yazıyor olabilir? Metne bakalım. Bir gazetede bana ayrılan bir köşede güncel olaylarla ilgili görüşlerimi yazıyorum. Yazdığım yazılar köşe yazısı olarak da adlandırılıyor. Yazılarımın konu sınırlaması olmamakla birlikte genellikle siyaset, ekonomi ve sanatla ilgili güncel konuları tercih ediyorum. Herkesin anlayacağı sade bir dil kullanmaya özen gösteriyorum. Anlatımı çekici kılmak için de deyim ve atasözlerini ihmal etmiyorum. Altını çizdiğim kısımlardan da yola çıkarak bir gazetede köşe yazısı olan A seçeneğindeki fıkra yazı türüdür. Numaralanmış eserlerden hangisi Melih Cevdet Anday'ın gezi türündeki eseri değildir diye sormuş. Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan Melih Cevdet Anday'ın gezi türündeki eserleridir. Avusturya adında bir gezi yazısı yoktur. O yüzden cevap E seçeneği olacak. Aşağıdaki eserlerden hangisi gezi yazısı değildir? Hac yolunda, Tuna'dan Batı'ya, Canım Anadolu, Yolcu Defteri gezi yazısı örneğidir. Cevap E seçeneği. Defteri Amal Ziya Paşa'nın anı türündeki eseridir. Bu yüzden cevap E seçeneği olacak. Yukarıdaki parça aşağıdaki yazı türlerinden hangisinden alınmıştır? Metni okuduğumuzda cevabın röportaj olduğunu görebiliriz. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıdakilerin hangisinde konu ve metin türü eşleştirmesinde yanlışlık yapılmıştır? Cevap B seçeneği olacak. Sezai Karakoç'un Balkon adlı şiirinin biçimsel özelliklerini inceleyen yazı sanatsal metin değil öğretici metin olacak. Sanatsal metin direkt şiirin kendisi olmalıydı. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen roman türü aşağıdakilerden hangisidir? Oğuz Atay'ın bin dokuz yüz yetmiş beşte çıkan Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri Türkiye'de bu roman türünün en iyi örneklerindendir. Atay romanda İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden hocası olan Profesör Doktor Mustafa İnan'ın yaşam öyküsünü roman tekniğinin imkanlarını kullanarak anlatır. Aynı zamanda Mustafa İnan'ın şahsında bir dönemin idealist kuşağının hayatını yansıtır. Bir kişinin hayatını anlattığı için buna biz biyografik roman diyeceğiz. Cevap D seçeneğidir. Gezi yazısı ile ilgili olarak verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Cevap B seçeneği yalnız dört olacak. Betimlemeden yararlanırız, akıcı bir dil ile oluştururuz. Tarihi ve coğrafi özelliklere yer veririz ancak nesnel bir nitelik taşımaz. Bunun tam tersi öznel bir nitelik taşıyacağı için cevap B seçeneği olmalıdır.
Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Cevap B şıkkı olacak. Divan edebiyatında günlüklere münşaat adı verilmiştir deniyor. Ancak münşaat mektuplar demektir. E, ruzname ismiyle anılır. Özellikle Tanzimat'tan sonra günlük kelimesi, ancak münşaat mektup kelimesinin yerini tutmaktadır. Bu yüzden cevap B seçeneği olacak.